Bu projede ben çevresel arkeoloji çalışmalarıyla ilgileniyorum ve bir alt disiplini olan arkeobotanik çalışmaları yürütüyorum. Bu çalışmanın kapsamında yerleşimdeki işte villada bulunan çeşitli bağlamlardan, örneğin işte çöp çukuru, işte yanık alanlar, mutfak alanı, depolama alanı, su, su sistemi, kanalizasyon gibi bağlamlardan örnekler alıyorum ve toprak örneklerini suda yüzdürme yöntemini uyguluyorum ve bitki kalıntılarını ayırıyorum. Bu ayırdığım bitki kalıntıları aracılığı ile yerleşimin beslenme alışkanlıklarını anlamaya çalışıyorum. Bu birinci amacım ve bu, bu çalışmanın sonucunda da yerleşimdeki insanların ekonomik olarak kullandıkları tahıllar, baklagiller, meyve türleri gibi bitkileri, yani ekonomik önemi olan bitkileri değerlendirerek yerleşimin ekonomisini anlamaya çalışıyorum. Aynı zamanda işte üretim, tüketim, atık gibi davranışları da gözlemleyebiliyoruz, tanımlayabiliyoruz. İkinci amacım bu yerleşimde yerleşimin etrafındaki mikrofauna diyelim, yani küçük hayvan türleri ve aynı zamanda Flora, yani yerleşimin etrafındaki bitki örtüsünü, geçmişteki bitki örtüsünü tanımlamaya çalışıyorum. Böylece yerleşimin etrafında geçmiş dönemdeki çevresel koşulları anlayabil-, anlayabileceğiz ve bunun içinde ikinci öneme sahip olan yabani bitki türleri. Bu bitki türleri şimdiye kadar yaklaşık elli farklı bitki türünü tanımlayabildik. Bu sayede yani bu yerleşimin de yaşamın sürdüğü, terk edildiği, tekrar yerleşildiği ve tekrar terk edildiği gibi bu yaklaşık bir, bir sekiz yüz dokuz yüz yıllık bir dönem var, kullanılmış bu villa. Bu sayede bu yerleşim süreci içinde çevrenin, yani geçmiş çevrenin yeniden kurgulanmasını fakat tabii ki bilimsel veriler aracılığı ile, aracılığı ile yapmayı planlıyorum. Bir diğer alan yeni çalışmaya başlayacağımız entomoloji, yani böcek bilimi. Bizim bu aldığımız örneklerde aynı zamanda böcekler çıkıyor ve bunu yani geçmiş dönemden günümüze kalan bu böceklerin incelenmesi, yani arkeoentomoloji bilimi. Bunun için de yine biyologlarla birlikte çalışarak başka bilgilere ulaşacağız ve böylelikle hem bitki hem de mikro faunayı analiz ederek geçmiş doğal koşulları daha iyi anlayabileceğiz. Yabani bitki türleri çok önemli. Çünkü her bir türün yaşam koşulları var. Örneğin yaşadığı bir sıcaklık aralığı var, bir yağış rejimi var, bir nem oranı var. Ve bu açıdan tüm bu hani farklı türlerin ortak yaşam koşullarına baktığımız zaman belki geçmiş iklim ve çevresel koşulları da önerebiliriz. Aynı zamanda yine böcek kalıntı, böcek türleri de çok aynı koşullara, yani ısı, nem gibi koşullara çok duyarlılar. Dolayısıyla yani küçük dereceler fark edebiliyor. Dolayısıyla bu dönemde yaşayan işte böcek türleri aracılığıyla yine çevresel koşulları anlama imkanımız olacak. Ve yani bir bütüncül olarak bakmaya çalışıyoruz bu çevrenin rekonstrüksiyonunu yapmaya. Bir başka alanda yine antropoloji dediğimiz, yani yanmış kömür Tabii ki ağaç türlerini temsil ediyor. Bu ağaç türlerinin tanımlanması sayesinde de geçmişteki orman örtüsünü yerleşimin etrafındaki anlayabileceğiz. Ayrıştırdığımız yabani bitki türlerini görüyoruz. Yani burada en az altı yedi farklı çeşit var. Her bitki türü tohumunu düşürüyor ve biz bu tohumları tanımlayarak aslında hangi bitkinin geçmişte var olduğunu anlayabiliyoruz. Bu görseldeki tohumlar yani tuvalet çukurundan alındı ve bunların korunma koşulu su tutan bir ortamda oldukları için günümüze iyi korunmuş olarak kalmışlar. O açıdan çok şanslıyız. Yani mesela burada gördüğümüz örnek Rumex crispus. Örneğin şu bu gördüğümüz Heliotropium euro, europaeum. Şurada da bir silene türünü görüyoruz. Böcek kalıntıları var. Yine bunlar geçmişteki örneklerden, geçmişten günümüze kalan böceklerin ara, araştırılması için ayrıştırılmış örnekler. Size örneğin bu bir arı, onu söyleyebiliriz biz hani uzman olmadan ama bunun yaklaşık bin, bin dört yüz bin altı yüz yıl önce bu bağlama girdiğini söyleyebiliriz. Yani bunlar eski böcek kalıntıları. Ve bunlar sayesinde biz doğal çevre koşulları ve iklim hakkında bilgi sahibi olmayı planlıyoruz. Ne olduğunu söyleyebileceğiz. Yine bunlar su tutan bağlamlarda, oksijenle temasın kesildiği bağlamlarda çürümeden kalabilen kalıntılar.
Alır oturur. Sana ne? Genellikle de sıkıntı.
Şerife Hanım, Taşköprü'de bizim yüksek lisans öğrencimiz aynı zamanda.
Küçük bir çalışma.
Bir kazı deneyimi yapmak istemiş.
Evet, istedim şeylerde.
Biz de dahil ettik.
Biliyorum.
Ben
Baksın diye.
Eski gibi.
Hı.